Selamlar arkadaşlar. Yeni bir tepki vlog videosuyla sizlerle birlikteyiz. Daha çok yine tepki olacak. Tepki analiz, yorum, inceleme videosu. Vlogu yolda çekecektim, çekemedim. Yağmur çok şiddetli olunca eve gelince çekeyim dedim. Geçenki Hızlı Öfkeli videosunu da çekmiştim. Neyse. Başlıktan da ve konudan da görselden de anlayacağınız gibi Transformers'ın son çıkan filmi Rise of the Beasts'i izledik bugün. Beasts'i. Canavarların yükselişi filmi. Bildiğiniz gibi Transformers serisi 2007 veya 2008 yılında Hasbro'nun zaten oyun ve oyuncak geliştiren bir firmaydı, bir markaydı, bir şirketti artık öyle diyeyim. Adamlar <laughs> oyuncak şeyde <laughs> usta komedyen Cem Yılmaz'ın dediği gibi sadece oyun oyuncak için olmayabilir, adamlar seri yaptı diye. Hem sevenleri olmuştu hem sevmeyenler, nefret edenler de olmuştu ama bildiğiniz gibi ilk başlattıkları seri 5 filmden ilerledi. Ve en son işte 2019 ya da 2018 yılında çıkmış olması lazım. Last Knight diye, Son Şövalye diye. Ondan sonra bildiğiniz gibi bir ara vermişlerdi ve hem görsellerini hem konuyu birazcık daha geçmişe alarak ve değiştirerek Bumblebee ile yepyeni bir evren, bir hikaye başlatmışlardı. Ve Bumblebee'nin tepkileri, izlenmesi ve şeyleri, seyirci yorumları diyeyim artık, olumluydu. Buradan yürüme kararı aldı artık. Paramount'un elinde zaten onun olduğu için Paramount'la işte Transformers ve Hasbro şeklinde. O serinin geçtiği tarihten 5-6 yıl sonrasını anlatıyor zaten film ve buradaki konu bizimkinlerin zaten dünyaya inişlerini biliyorduk. Buradaki Maximallar olarak şey yapılan şu tamamen hayvan görünümünde olan robotların kendi ana vatanlarından, ana gezegenlerinden kaçmak zorunda kaldıklarını, Unicron'un tamamen ki kapaktan da şeyden de gördüğünüz gibi tepeden Independence Day'deki gibi uzaylı istilasına gelen kocaman bir uzay gemi gibi olduğunu ama konu ve işleniş açısından da yılını tam hatırlamıyorum ama Marvel'ın yaptığı Fantastic Four, Fantastic Dörtlü filmleri vardı iki tane. Bir normal ilki, bir de ikincisi Gümüş Sörfçü'nün yükselişi şeklinde. Orada bildiğiniz gibi zaten çizgi romanlardan, konudan ve filmden de bildiğiniz, hatırladığınız kadarıyla, hatırlamayanlar için hatırlatayım. Galactus diye bir devasa bir göksel varlık vardı ve gezegenleri yiyerek besleniyordu bu yaratık. Her ne kadar çizgi romanlarda şeylerde bilindiği kadarıyla tamamen aynı bedenen bir insana benzer şeklinde olması daha çok böyle bir devasa uzayın boşluklarını dolaşan bir kara bulut şeklinde bir kütle olarak göstermişlerdi. Ama genel olarak yaklaştığında, yani gezegenleri yemeye, yok etmeye, patlatmaya doğru yaklaştığında pençeleri, tırnakları falan filan vardı ve merkezinde de birazcık yüze benzer bir silüet ve ağzı falan olduğunu görmüştük. Birazcık buradaki Unicron'u da öyle göstermişler. Ki bildiğiniz gibi orijinal serinin sonunda, ilk seri diyelim artık, orada Unicron'un dünyanın bir diğer ismi olduğunu, dünyaya şeyin Cybertron'un en eski ve en kötü düşmanı olarak göstermişlerdi. Ve Optimus'un zihnini öyle Birazcık bulandırmıştı o yaratıcılar olan Quintessa dedikleri. Ama seriyi orada bitirmişlerdi. Keşke devamı gelseydi. Ama burada daha çok Unicron'un tamamen canlı bir varlık, oluşum gibi bir şey olduğunu, tamamen gezegenlerden beslendiğini, gezegenlerin işte artık bütün temel maddelerini, şeylerini falan her şeylerini yaptığını, bayağı bildiğiniz gezegen yiyen bir katil olduğunu gösterdiler. Ve dünyaya ilk ve yeni zamanda indikleri için Optimus'un insanlarla olan bağının hala da aslında hiç olmadığını, insanlara güvenmediğini ve bir an önce bir yol bulup eski ana vatanları Cybertron'a dönmenin yolunu aradığını gösterdiler filmde. Filmin ana kastındaki, ana başrolündeki bu filmdeki yeni artık kast başımız diyelim, Anthony Ramos Noah Diaz rolüyle karşımıza çıktı. Noah'ın hikayesi ABD ordusundan yeni ayrılmış, uzun bir zaman hizmet etmiş bir becerikli bir teknisyen ve teknolojiyle arası iyi olan bir eski asker. Normal artık gündelik hayata ayak uydurmaya çalışıyor ama hiçbir yere işe ve şey başvurusu yaptığında kabul görmüyor. Birazcık da tabii teni kavruk gibi olsa da bildiğiniz gibi zaten eskiden çok fazlaydı. Şimdi de var gene aslında, yani azaldı demek isteyebilirim ama genel olarak dünyanın hepsinde ve Amerika'da zaten ırkçılık sorunları olduğu için her gittiği iş görüşmesinde yüzüne bile bakmıyorlar ki bir tanesinde son görüşmesinde zaten direkt senin gibi biri falan diye herif işi verecek olan herif üstünü kapattı. Bir de ikinci başrolümüz, yardımcı başrolümüz Elena Wallace rolünde Dominic Fishback varmış. O da bulundukları New York şehrindeki bir müzede, üniversitede staj gören bir tarih, dil bilimci ve bir arkeolog mu diyeyim artık, böyle bir staj gören bir öğrenci. Sergiye gelen çok değişik ama bir türlü uzmanların tarihini veya hangi uygarlıktan, ırktan geldiğini bilemedikleri tamamen kartal heykeline benzer bir heykel görüyor. Ama üstünde işte bildiğiniz gibi uzaylıların dilinde olan yazılar, kazılar var. Kız onu araştırırken aslında onun içinde Unicron'un buraya gelmesini bir nevi yine portal, ışınlanma cihazı tarzından bir şey olan bir çubuk, bir anahtarın olduğunu fark ediyor falan filan. Mevzu orada karşılaşmalarıyla başlıyor. Ki film daha yeni, bugün daha ilk olduğu için ve son zamanlarda artık filmlerle alakalı çok fazla spoiler'a girmiyorum. Eskiden birazcık spoilerla anlatırdım yarı yarıya. Bazen çok ucunu kaçırdığım da olurdu. Bazen çok az anlattığım da olurdu ama çok fazla artık spoiler'a girmiyorum ki bu dediklerim zaten paylaştıkları 5-6 tane farklı fragman falan paylaşıp durdular. Direkt Paramount kendisi de. Ve bildiğiniz gibi bizimkilerin bu dediğim gibi Maximaller denilen daha eski ve daha kadim bir tür olan bir bu robot türleriyle ittifak kuruyorlar. İşte gorili var, çitası var, işte kartal, şahin gibi bir şeysi var. Bir de işte gergedan var, rhino diye zaten. Filmin ilk kısmı, izlediğimiz ilk kısmı hikayeyi anlatmakla geçti. Gayet güzeldi. Birazcık aksiyonların arttığı yerler oldu ama genel olarak çoğunlukla konuyu anlatmayla geçirdiler. İkinci kısımda ise daha da hızlandı ve son 10 değil de 20-25 dakikası full savaş ve aksiyonla geçti zaten.
Filmin yılı dediğim gibi Bumblebee'den 5 veya 6 yıl sonrasını, normal filmin geçtiği yıla 1994 yılını anlatıyordu ve işte ilk daha bu Sektör 7 gibi olan Simmons'ın falan çalıştığı Sektör 7 gibi olan şeylerin, kurumların işte uzaylıları, dünya dışı varlıkları ve işte genel olarak dünya dışı şeylere karşı koruma cemiyetlerinin falan kurulduklarını gösteriyor. After Credit sahnesi var bu arada, onu da söyleyeyim, bir tane. İkinci yok. Ki bildiğiniz üzere Bumblebee filminde John Cena'nın karakteri ilk temasa geçen insanlardan olmuştu uzaylılarla ve ondan sonra zaten filmde gördüğümüz kadarıyla o Sektör 7'nin zaten hafiften daha yeni yeni kurulmaya başlandığını ama sadece bir söylentiler üzerine veya işte en azından bir ön ayak bir şey olsun diye kurulduğunu görmüştük. Şimdi artık bu filmdeki After Credit sahnesi o geçen 5-6 yıllık süreçte daha da bir teknolojilerin, bilgilerinin geliştiğini, daha bir işte o haber ağlarının daha da büyüdüğünü falan gösterdiler. Ve orada Noah'a iş teklifi yaptığında aslında bunun bir paravan olduğunu, bize katılmanı istiyoruz diye söylediler. Senin gibi eski bir askeri geçmişi olan ve başarılı bir ve uzaylılarla, robotlarla işte düzgün bir temasa geçmiş biri, aramızda köprü kurabilir falan dediler. Bir nevi işte o eski orijinal seride Sam Witwicky karakterinin yaptığı gibi. Sonuçta 3. filmde, onun en son 3. filmde gözükmüştü o olan Sam rolünde. Oradaki gelen müfettiş gibi olan kadın demişti, sen bir asker değilsin evlat, şey de değilsin, sen bir elçiydin, her zaman bir elçiydin aramızda, yani uzaylı robotlarla bizim aramızda bir elçiydin, o yani konuşmamızı, anlaşmamızı sağlıyordun, istişare etmemizi sağlıyordun dediği gibi. O yüzden Noah'ın da onlarla olan temasları ve artık nasıl diyeyim deneyimlerinden faydalanmak için ekibi almak istedi oradaki. Zaten eski cast oyuncularından birini de göstermişler, onu da konuk etmişler. Yani uzun lafın kısası yepyeni bir seriye başladılar. Ya yine Transformers, karakterler aynı, şeyler aynı. Ha, yeni giren çıkanlar olur tabii ki ama daha geçmiş yıllardan başlar bu işe. İlk film dediğim gibi 1980'lerin sonuna doğruydu. 1990'lı yıllar. Bu film 94 yılı. Ki şuradan ilk filmde izleyeli de bayağı oldu. Yılda yazdığımı hiç hatırlamıyorum. Sadece şunu hatırlıyorum. İlk filmin sonunda Bumblebee işte o eski Volkswagen, o vız vız dedikleri araba Vosvos'tan bildiğimiz o gördüğümüz Camaro'ya dönüştükten sonra köprüde Optimus'un yanına gitmişti ve onun kapanış after credit sahnesinde de işte burada ne buldun asker falan filan diye işte koduyla sesleniyordu. 200 bilmem kaç lira. Hayır, adım B, Bumblebee falan filan diyerek bitirmişti. Optimus'un falan daha yeni yeni geldiğini. Çünkü ilk filmde de aynı o Cybertron'daki büyük savaş çıktığında bazı otobotlar kaçmak zorunda kaldıydı ve Optimus orada büyük kocaman bir ordunun ortasına kalmıştı. Ama sonra yine bizi kurtulmuş 9 canlı pezevenk zaten de. Neyse. İlk defa dünyaya indiğini ve rapor istediğini görmüştük Bumblebee'den. Şuradan yola çıkıyorum. Bu filmde Optimus bayağı isyan etmiş artık. Bu gezegenden gitmemiz lazım. Dediğim gibi insanlarla hiçbir kontak daha kurmamış. Önceki serideki gibi insanları her seferinde kurtarmaya çalışmıyor. Daha yeni yeni onlara güvenmiyor doğal olarak. Hemen tası tarağı toplayıp geri evimize dönelim modunda olduğu için 7 yıldır buradayız ve hiçbir mesafe kat edemedik ama en azından o anahtar dedikleri o işte mekanik şeyi bulabilirsek evimiz olan Cybertron'a geri dönmenin bir yolunu bulabiliriz falan filan demişti. O yüzden 7 yıl geçtiğini söylediğini ve 1994 yılı yazdığını düşünürsek yani 1987 olması lazım ilk filmin yılı. Ama dediğim gibi yıl yazıyor mu yazmıyor mu bilmiyorum, hatırlamıyorum. Orada bir karışıklık olabilir. Ama gayet güzeldi. Zaten genel olarak Transformers filmlerine çok ön yargılı davrananlar oluyor. Bitirin işte uzatıyorsunuz diye. Adamlar yapıyor ki izleniyor ki şey yapıyor. Sevenler de var. O kadar yani gereksiz serilerden alacağını böyle seriler olması da iyi bir şey. Bugün dediğim gibi ilk günüydü. Dünya genelinde çoğunlukla bugün girdi 9 Haziran'da. Biz de ilk günden gidip izleme şansımız oldu. Son zamanlardaki izlediğimiz filmler, özellikle son 3-4 tepki vlog oynatma listemdeki videoların çoğuna hep gecikmeli. Bir türlü ya zaman denk gelmiyor ya da işte zaten maddi durumları biliyorsunuz şeyler neyse. Ülkenin şeyine girmeyeceğim o yüzden. Film güzeldi. Yepyeni bir seri başlatmışlar. Ama dediğim gibi keşke 6. önceki serinin 6. filmini çekselerdi. Çünkü bizimkiler kapı arkasını açık bırakmışlardı konunun. Quintessa'nın ölmediğini gördük. Unicron falan filan onu nasıl öldüreceğini gösterebilirim diye. Kadın bayağı robot bedeninden insan bedeninin şekline girebildiğini görmüştük. Optimus'la bütün Autobotları alarak Quintessa'nın da asasını alarak Cybertron'a geri dönmüşlerdi. İşte gezegenimizi onaracağız, tekrar inşa edeceğiz gerekirse falan filan diye. Ama büyük ihtimalle olmayacak gibi. O seriye dönülmeyecek. Bu seriden Bumblebee bu serinin, bu Transformers serisinin ilk filmiydi. Evrenin ilk filmiydi. Yeni evrenin. Bu da ikinci filmi olmuş oldu. Tekrar bir araya geldiler ama hala da çok az sayıda otobotlar var. Her zaman Decepticonlar veya artık karşı güçlere karşı hep azdı bizimkiler ama burada yani toplasan filmde 5 ya da 6 tane otobot vardı. Maksimallar yani primaller, hayvanlar kendi türlerinin adamları. Otobot değil onlar. Her ne kadar müttefik olsalar zaten kapağında da görüyorsunuz Unite or Fall diyor. Yani birleşin ya da kaybedin, düşün anlamında. Maksimaller bir ayrı bir grup. Bizimkiler ayrı bir grup. Bunu zaten biraz şeye benzetmişler. Bildiğiniz gibi dördüncü film olması lazım. Extraction mıydı neydi? Orada dinozor ve ilk ilkel yani otobot demeyeyim de artık robotlarla karşılaşmış. Onlarla işte birlik olmuşlardı Optimus Gil. Burada da ilk canlı olarak dinozorlardan ziyade ülke diyorum ya. Dünyamızda yaşamış olan, yaşayan hayvanların kılıklarında, tiplerinde olanlar. Ha tabii filmde şeylerini de gösterirler savaş sahnesinde. Hepsi sadece böyle sabit canavar değil, yani hayvan değiller. Aynı o eski serideki dinozorların normal bedenlerinin olduğu gibi aynı bunların da kendi bedenleri var. İşte spoiler olacak ama kuş filmin ortalarına doğru ölüyor. Bir tek müttefik olarak onu kaybediyorlar. Onu bir göremedik ama gördüğümüz kısımda da bayağı yardım etti. Zaten ekipteki tek havacı oydu. Hava desteği ama neyse. İşte goril falan daha böyle zırhlı bir askere dönüşüyor falan. Çita daha böyle atletik, zaten tipinden de belli bir atlet gibi bir savaşçıya dönüşüyor falan filan. Yani Rhino daha böyle kalıplı hayvan, tank gibi bir askere dönüşüyor. Yani normal hayvan versiyonlarının bir de normal robot versiyonları var. Bizimkinler nasıl? Bizimkinler ve Decepticonlar işte normal versiyonları araçlara maraçlara dönüşüyorsa o hesap.
Neyse, film güzeldi. Gidip izlemenizi tavsiye ederim. Önyargılı davranmayın ve her zaman dediğim gibi altyazılı, orijinal dilinde izlemeye çalışın. Çünkü normalde ben Transformers serisini kaç yıllardır Optimus'u seslendiren ünlü emektar tiyatro oyuncusu, adını hatırlamıyorum kusura bakmayın. Geçenlerde vefat ettiği için doğal olarak başka birine seslendirme yaptırmışlar. Her nasılsa bazı karakterler, bazı oyuncular, bazı karakterler için vazgeçilmezse, onlardan başkasının oynamasını düşünülemezse, oynatırsanız da işte biz izlemeyiz, bizim için mevzu biter kafasında oldukları için Türkçe dublajında da özellikle Optimus'un sesi yıllardır hiç değişmemesini göz önünde bulundurursak yapacak bir şey yok. Adam vefat ettiği için değiştirildi. O yüzden zaten ki şey dublajı bile olsa gerçekten altyazılı yine izlerdim. İlk izlenim her zaman orijinal dilinde izleme taraftarıyım ben ama yani Türkçe dublajını bilmiyorum yani sonradan yine dublaj izlemeyebilirim sırf yani Optimus'un sesi olmadığı için. Neyse, dediğim gibi izleyin mutlaka. Bizim burada hem 3D hem 2D seçenekleri vardı ama ne yazık ki altyazıda 3D değildi, 2D'ydi. Zaten filmin 2D kısmının orijinali 3D yapıldığından o görselleri, farklılıkları fark ediyorsunuz. Baya güzeldi. Yeni bir seri başlattılar. Umarım gişesi ve şeyi iyi olur. Ama dediğim gibi genelde saldırı çok oluyor ama şu an 6.6 gözüküyor. Ama ben önceden de defalarca söylediğim gibi IMDb'ye çok kafa takmamak lazım. Çok kayda almamak lazım orayı. Bakalım. Ama bunun da zaten arkasını gayet güzel bir şekilde açık bıraktılar. Güzel bir şekilde günümüz milenyum dönemine, 2000'li yıllara, işte 21. yüzyılın girişine, günümüz tarihine belki birazcık ilerisine kadar da gidebilirler. Güzel işlenirse, güzel gişesi ve şeyi olursa. Bir de şey parantezi açmak istiyorum. Şuradaki işte New York Knicks şeyiyle gözüken seslendirme ekibindeki ve şey Mirage karakterini çok beğendim. Autobot'larda. Eski serideki Jazz'e benziyordu ki o da garibim ilk filmde Megatron 2'ye ayırmıştı bildiğiniz gibi. O yüzden güzel karakterler var, eğlenceli. Gidin izleyin, gayet güzel. Yani oyuncak, oyun şey, animasyon filmi sadece çocuklar kafasında değil ya da işte Transformers oyuncak filmi. Gidip de oyuncak şeyinden film yapıyorlar. Kafasıyla bakmayın, bayağı da güzel. Ki filmin baş kötüsü Scourge müydü neydi? Onu da bildiğiniz gibi Game of Thrones'tan da bilinen abimiz oynuyor. Adını hatırlamıyorum ama daha doğrusu seslendiriyor diyeyim. Güzel filmdi, gidin izleyin. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi spoiler'dan kaçınıyorum. Film 2 saatten biraz az. Her ne kadar 127 dakika olarak gözükse de resmi kayıtlarda bildiğiniz gibi her filmde zaten 10-12 dakika after credit ve yazı sahneleri oluyor. Zaten onları çıkardığınızda filmin kemiksiz uzun versiyonu, yani tam versiyonu ortaya çıkıyor. Öyle olunca zaten 1 saat 54 ya da 55 dakikalık bir şey oluyor film. Neyse, gidin izleyin, gayet güzel. Güzel bir giriş yapmışlar. Bir evren hazırlığında oldukları için çok fazla hem uzunluk hem de aksiyon beklemeyin ama gene de hem konusu hem işleniş hem de HD'liği bayağı güzeldi. Bumblebee'de de güzeldi HD'liği ama bu filmdeki yani çok abartmayayım ama kusursuza yakındı görsel efektler. Sadece bir iki yerde birazcık şeye kaçılmış, absürtlüğe kaçılmış. Orada da zaten göze şey geliyor. Görsel efektler. Onun dışında gayet güzeldi film.
Neyse benim söyleyeceklerim bu kadar. Gidin izleyin filmi. Bu dönemde Haziran'da bakacak olursak yani yakında sinemalar üzerinden bakacak olursak bir işte aynen haftaya Cuma Flash'ın filmi giriyor. Her ne kadar DC evreni yani darmadağın olsa da hala da o evrene bağlıydı ama buradaki bu herhalde git gel yaparak yeni de evrenin başlangıcını yapmış olacaklar ki zaten biliyorsunuz Flashpoint'le alakalı birçok çizgi roman, animasyon ve şey yapıldı. O buna güzel bir araç yapacak olabilir yeni DC evreni için. Ondan sonra öyle görünen bir de Indiana Jones var. Efsanevi oyuncu Harrison Ford'un filmi. O gelecek 2 hafta sonra. Ondan sonra da işte 14 Temmuz'un ikinci haftasında da Görevimiz Tehlike'nin son artık o da sona eriyor. O da büyük bir seriydi, uzun bir seriydi. 2 saat 43 dakikaymış o. Süresini yeni gördüm. Hızlı ve Öfkeli'yi de işte son 3 filmle part yaparak bitirecekler. O da sonun başlangıcı oldu. Görevimiz Tehlike'nin de son filminin ilk partı vizyona girecek. O da öyle öyle gidecek. Oppenheimer var. Christopher Nolan'ın yine. Biliyorsun Christopher Nolan dendim zaten. Akan sular durur. Adam psikopat psikopat film yapıyor. Yine efsane bir konu, efsane bir işleniş. Yine uzun bir film. 3 saatlik. Yine harika bir kadrosuyla Barbie varmış. Barbie'yi siktir et. Öyle yani. Dediğim gibi hem bulunduğumuz konuma düzgün film gelir, kafamızın alacağı bizim izleyebileceğimiz tarzda bir film gelirse her türlü gideriz zaten. Sorun yok. Neyse. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Filmi gidin izleyin. Yandan çıkan linklerden diğer video, eski video oynatma sitelerine gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Sonraki bölümlerde, videolarda görüşecek kadar kendinize bakın. Hoşçakalın. Takipte kalmayı unutmayın. Birçok oyun serisi arka arkaya geliyor zaten. Oyun videoları. Hoşçakalın. Bay bay.